İnanamıyorum ya. Artık nikah memurlarının da sahtesi çıkmış. İyi mi?
Yani ben de sahte doktor, sahte öğretmen falan duymuştum da sahte nikah memuru ilk kez duyuyorum. Nasip değilmiş, insanın alnına ne yazılırsa o.
Aman be Merve.
Vallahi kader. Ama sen de çok acele ettin şekerim, apar topar. Yangından mal kaçırır gibi adamı nikah masasına oturtturdun yani. Bak Simge, yanlış anlama ama adımlarını benim gibi sağlam ve ağır ağır atmalısın.
Ya ne demezsin.
Alo. Volkan Bey? Tamam. Hı hı. Getiriyorum. Ay bu Volkan da beni görmek için sürekli bahaneler yaratıp duruyor. Ay şimdi de durup dururken bu dosyayı istedi. Ama maksat beni görsün. Ha, sanki anlamadım.
A Of ya, ne olacak benim bu halim? Ne evdekilerden kurtulabiliyorum ne de Hakan'la evlenebiliyorum.
İyi günler güzel kızım.
Ay temizlik yapacaksan sonra gel. Vallahi şimdi hiç çekemem Şakir Hanım. Cinlerim tepemde zaten.
Bir fal bakayım sana istersen.
Aman ne yapacağım ben falı ya. Üf.
Bak, daha önce de sen bana durumunu anlatmıştın. Senin derdinin dermanı bende.
Sen de mi?
Tabii ya güzel kızım. Ama şimdi psikolojim bozuk. Sonra gel diyorsan o başka.
Yok yok, lütfen kalın. Ee, söyleyin bakalım benim derdimin dermanı nasıl sizde?
Ay.
Ay.
Delinmiştir, takılmıştır, delinmiştir, takılmıştır, takılmazsa delinmezdi, delinmezse takılmazdı, delinmiştir, takılmıştır, delinmiştir, takılmıştır.
Aa, bu da ne şimdi?
Kaz Dağları'nda Kasım ayının ikinci pazarı çıkan eşek kuyruğu çiçeği bu.
Ay aman aman ne iğrenç kokuyor bu be. Götür şunu götür.
Ama derdinizin dermanı bu.
Bu mu?
Evet.
Ay ben bunu ay, içmem ben bu iğrenç şeyi.
Siz değil, bunu Hakan Bey'e içireceksiniz. Ve gözü sizden başkasını görmeyecek.
Ay öyle mi? Hakikaten olur mu? Ya iyi de nasıl içireceğim ben bunu ona?
Eh, onun yolunu da siz bulacaksınız artık.
Vay küçük hanım, yurt dışından bir heyet mi gelecek yoksa? Senin ne işin var burada?
Dolaşmaya çıkmıştım da.
Yolun buraya mı düştü? Evden yarım saat uzağa yani. Senin işin evden anacığım, burada değil.
O ne Simge?
İlacın.
Ne ilacı?
Doktor bunu içmeni söyledi ya canım. Geçen gün kaza geçirmiştin ya, hafızana iyi gelirmiş.
E ben gayet iyiyim.
Bu bünyeni güçlendirecekmiş, mutlaka içmen gerekiyor.
Ama doktor bana öyle bir şey söylemedi ki.
Ama bana dedi. Ay Hakan'cığım çocuk gibisin ya, İçsene şunu.
Hmm, iğrenç kokuyor bu.
Ay şifalı ama, hadi canım, bak hatırım için.
Ben başını tutayım, rahat içsin.
Ay deli ayol bu.
Hmm. Ne iğrenç bir şey. Nana da başımı tutacağına kulağımı tutuyor. Herkes bir garip. Simge'ye bayılıyorum. Nasıl da benim iyiliğimi istiyor. Aşkım benim.
E tamam içti, çek artık elini.
Aşığım bu kadına. Hem de deliler gibi. Ah Simge ah. O kadar güzelsin ki.
Ne o, çıkıyor musun?
Evet.
Canım benim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Sen benim meleğimsin.
Ay Hakan'cığım şımartıyorsun ama sen beni. <laughs> Canım. Hmm.
Ay evladım, önüne baksana.
Bir şey mi oldu Hakan?
Yo. Sadece seni özlediğimi düşündüm ve o yüzden geldim.
Ay canım benim. <laughs>
Düşünüyorum da seni bazen çok üzdüm değil mi?
Olur mu hiç öyle şey? Seni çok seviyorum canım.
Ben de. Simge, bu evlilik işini uzatmayalım artık. Bir an önce karım olmanı istiyorum.
Ah aşkım, bu beni dünyanın en mutlu kadını yapar.
Senin için her şeyi yapacağım. Ama bunun için para kazanmam gerekiyor.
Hı hı.
Seni çok özlüyorum ama işler beklemez.
Tabii aşkım, çok haklısın.
Görüşürüz bebeğim.
Görüşürüz. Ah, evet, bu iş neredeyse olmak üzere.
Ay ablacığım hoş geldin.
Ay, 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 canım benim. Bakıyorum da keyfin yerinde.
Ay olmaz mı? Olmaz mı? Verdiğin şeyi içirdim. Öyle bir işe yaradı ki. Ay Şakire teyze, dile benden ne dilersen.
Ah, ne dileyim kızım? Senin mutluluğun benim mutluluğum demek.
Ay ne kadar iyisiniz.
Eh, ben çıkayım artık kızım. Malum tek işle ev geçindirilmiyor.
Anlıyorum. Her şey için çok teşekkür ederim Şakire teyzeciğim. Ay.
Görüşürüz evladım.
Görüşürüz. Evet, buyurun, kime bakmıştınız?
Ta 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 tam. Yeni imajım. Merlin Merve. Nasıl olmuş imajım? Ay çok güzel olmuşum değil mi? Yemin ederim kadının ruhu içime girdi. Vallahi Merlin Merve oldum. Benzemişim değil mi? Sarı saç da yakışmış. Nasıl duruyordu?
Allah mutluluktan delirmek üzereyim. Merve, Hakan ağzımın içine düşecek neredeyse. Ay hemen evlenelim dedi biliyor musun?
Ne güzel ne güzel. Hayallerin gerçek oluyor işte, ne kadar şanslısın.
Merve sen ne yapıyorsun öyle?
Hiç, ufak bir deneme.
İyi ya, dene bakalım. Ben alışverişe çıkıyorum. Malum evlilik hazırlıklarına başlamam gerek. <laughs>
Ha, tamam çalışıyor. Oh, püfür püfür. Ah, serin serin. Volkan Bey, çok önemli bir şey oldu. Odama kadar gelebilir misiniz? Oh, püfür püfür. Ay. Oh, püfür püfür.
Ah!
Bu size neyi hatırlatıyor Volkan Bey? Ay senin için daha ne yapayım be? Seda Sayan'la Marilyn Monroe arası bir şey oldum yani. Bak kılıktan kılığa giriyorum. Lütfen artık yorma beni.
Bir dakika canım. Ben de Merlin'in oynadığı filmlerdeki aktörlerden birinin kılığına gireyim. Böylesi daha romantik olur. Öyle değil mi? Tam nostalji. Hı?
Ay sen çok tatlısın.
<laughs> Çok tatlıyım değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Akşam iş çıkışı burada buluşalım. Olur mu?
Ay hem de nasıl güzel olur.
Hı.
Ah. Ah bu da üşütecek beni ha. Altan püfür püfür. Kapatayım bari.
Ah, İlk önce hiç istemiyordum dünyaya gitmesini.
Nana, kusura bakma ama sen delirdin mi? Çocuklara her şeyi nasıl anlatırsın?
Ama şimdi orada kalmasını istiyorum.
Sen demedin mi? Sırrını bir kişi daha bilirse asla insan olamayacaksın.
Böylesi onun için daha iyi olacak. Buraya geri dönerse aklı hep orada kalacak çünkü.
Zamanında yetişemeseydik bunlar arasında bir bez bebek olduğunu söyleyecekti neredeyse.
Ne yapsam acaba? Nana bunu istediğine göre Periler Konseyi'ne durumu iletmem gerek.
Biliyorum, biliyorum ama bana bir şey oldu çocuklar.
Ay umarım geri dönmesini kabul etmezler.
Kendimi tutamıyorum ya. Nasıl yani? Bilmiyorum. Ya çocuklardan biri kimsin sen dedi.
Ah, bu ekran da niye açık kalmış canım?
Birden konuşmaya başladım. Böyle kim ne sorarsa falan cevap
Of be, iyi ki kapattın, başım şişti ya.
Aman sen de.
Ne bu canım, çay bahçesi gibi televizyonun sesi hep sonuna kadar açık.
Ay sus, kapattık işte. Aa!
Bir sen olsan yine iyi, her gelen ekranın sesini açıyor canım.
Her gelen mi? Ben yokken buraya biri mi geldi?
Şokerle Gorfo. Sen Nana'ya sihir yaparken pek eğlendiler.
Neler diyorsun?
Burada film izler gibi ellerinde patlamış mısırlar. Oh! Gel keyfim gel. Her yaptığınızı izlediler.
Demek Şoker ve Gorfo ha? Ah Nana'nın Hakan'ın düşüncelerini okuduğunu biliyorlar öyleyse.
Evet. Pek bir eğlendiler burada.
Şoker, Gorfo, neredesiniz? Çıkın ortaya.
Ay biraz sessizlik canım, başım şişti.
Ay yeter, sus artık. Aa.
Aa,
Kulina, beni buradan çıkar lütfen.
Çabuk bana Şoker'in nerede olduğunu söyle.
Bilmiyorum.
Bana yalan söyleme.
Gerçekten bilmiyorum. İnan bana Yüce Kulina.
Siz nasıl benden habersiz ekranımdan dünyada olup biteni izlersiniz ha?
Şoker beni zorladı.
Sus bakayım yalancı.
Ha?
Çabuk bana Şoker'in yaptıklarını anlat çabuk.
Ha?
Yoksa seni silerim ona göre.
E. Silmek mi? Bunu yapma Kulina. Zaten ayaklarımı daha önce silmişlerdi.
İyi ya, ben de şimdi kollarını sileceğim.
Olmaz Kulina. Walt Disney'le anlaşmam var.
Hmm.
Kollarımda olmazsa sanat hayatım başlamadan biter. Lütfen.
O halde konuş çabuk.
Şey, siz Nana'ya sihir yaptınız ya. Şoker de Simge'ye bir iksir hazırladı. Simge onu Hakan'a içirince ondan başkasını düşünemez hale gelecekti. Yani Nana da Hakan'ın düşüncelerini okuyunca yıkıldı tabii.
Tamam, şimdi her şeyi anladım. Hemen bir iksir hazırlamalıyım.
<laughs> e, nasıl ama? Şoker çok zeki değil mi?
Kapat çeneni Gorfo.
E, peki ama beni buradan çıkarmayacak mısın? Hatta elindeymişken ayakta çizsene bana Kulina. Olmuşken tam olayım bari.
Biraz orada kal da aklın başına gelsin Şoker yalakası seni.
Ee, ee, ee. <laughs> Hadi Kulina, çıkar beni buradan artık.
E, çocuklar nerede?
Yukarıdalar. Nana'nın canı biraz sıkkın da onun yanındalar.
Aa, böyle saçma şey de duymadım canım. Nana Hanım'ın canı sıkkın diye çocuklar aç mı kalacak yani?
Tamam, ben birazdan çağırırım.
Tamam canım, gelirler. Biz başlayalım. Çorbayı soğutma aşkım.
Hmm, tamam aşkım.
Şaka gibi.
Efendim Özge?
Hiç kumrular gibisiniz, çok hoş.
Canım.
Hmm. Hmm.
Tövbe estağfurullah.
Aşkım.
Bence sen yanlış duymuşsundur Nana.
Evet, babam o gıcık kadını çok seviyor olamaz.
Lütfen bizi bırakıp gitme Nana.
Evet, seni çok seviyoruz. Ayrıca sen gelmeseydin o kadın çoktan babamızla evlenmiş olurdu.
Burada yaşayamam artık gerçekten. Beni anlayın çocuklar, ne olur.
Yani şimdi sen babamı çok mu seviyorsun?
Yani filmlerdeki gibi mi?
Çocuklar, bu babanızın tercihi. O Simge'yi seviyor. Hepimiz buna saygı göstermek zorundayız.
Ama ben göstermeyeceğim. Yani bilmem ama Kulina'dan yardım isteyelim. Sihir falan yapalım, bir şeyler yapalım işte. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Bakın, birini çok sevseniz bile onun sizi sihir sayesinde değil de gerçekten sevmesini istemez miydiniz? Yani hiçbir etki olmadan.
Tabii de.
Ama en güçlü sihir de yapılsa ben Simge'yi asla ve asla sevmezdim zaten.
Ya, gördünüz mü? Sizi hiç ama hiç unutmayacağım çocuklar.
Yo Nana yo.
Yapmayın böyle çocuklar. Çok zor olacak.
Nana gitme lütfen.
Gitmek zorundayım.
Gitme nanacığım yo.
Aa, nedir bu haliniz çocuklar? Ama kesin bakayım sızlanmayı.
Konseye dileğimi ilettin mi Kulina?
Hayır efendim, iletmedim.
Neden?
İletmedim çünkü hiçbir yere gitmiyorsun.
Ama Kulina...
Çünkü Şoker öyle bir oyun oynamış ki anlattığımda kulaklarınıza inanamayacaksınız ya.
Şoker mi?
Şoker.
Al biraz daha şundan bak. Aşkın balayına nereye gitmek istersin?
Yine mi başladık? Şaka gibi. Bir evlenseniz artık hepimiz rahatlasak.
Aa Özgeciğim, ama ne kadar ayıp.
Ne var canım? Çocuk haklı. Yılan hikayesine döndü bu iş. Ama sen hala söylediğime cevap vermedin.
Hmm, bilmem. Maldiv Adaları olabilir mesela.
Güzel fikir. Makbuş Sultan, çocuklar neden gelmedi hala? Lütfen çağır artık şunları.
Tamam. Bakalım çocukları iki gözü iki çeşme görünce ne yapacaksın Hakan Bey?
Gördün mü Nana, boş yere üzülmüşsün.
Hı hı.
Hepsi gıcık Şoker'in marifetiymiş.
Ya.
Peki ne yapacağız şimdi?
Yani babamın üstündeki bu saçma sihiri nasıl yok edeceğiz?
Aman canım, ondan kolay ne var? Bir amatörün yaptığı eski usul iksirin yerine Yüce Kulina'nın muhteşem iksiri burada işte. Na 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 na.
Kulina! <laughs> Sen bir harikasın.
Kulina! Yaşa Kulina!
Yaşa Kulina!
Yaşa Kulina!
Ay çocuklar durun. Ay susun, yavaş olun, duyacaklar yoksa.
Aa, bakıyorum keyfiniz yerine gelmiş.
Nana hiçbir yere gitmeyecek.
Çünkü tahmin edeceğin gibi yine her şey...
Dur söyleme. Gene Şoker'in oyunu değil mi? Nasıl bildim?
Hı hı.
<laughs>
Ay vallahi bravo. Sana bir şey söyleyeyim mi Nana? Makbuş bizden bile akıllı.
Hı hı.
O varken senin sırtın asla yere gelmez.
Canım bırakın bana iltifat etmeyi de ne yapacağız onu söyleyin.
Hı hı.
Bu iksirden Hakan'ın içeceğine koyabilir misin?
Ver ayol. Ondan kolay ne var? <laughs>
Evet, Hakan bu iksirin biraz tadına bakınca eski haline dönecek.
Aslında biraz fazla koysam diyorum. Birkaç gün Simge'ye daha kötü davransa ne dersiniz?
Ay kız, öldüreceksin sen beni. Ay tamam kızlar, bu kadar eğlence yeter. Hemen gidip Şoker'i bulmam gerek. İyi bir ders hak etti.
Kulina, bir şey söyleyeceğim. Hakan normale döndüğünde yine onun düşüncelerini okuyabilecek miyim?
Evet ama bunu yapmadan önce biraz düşün istersen.
Hı hı, haklısın.
Odada başka biri mi vardı?
<laughs> Yok canım, kim olacak?
Kimi?
Artık yemeğe gelmeyecek misiniz?
Hadi gidelim.
Hadi.
Açlıktan ölmek üzereyim.
Bakalım babanın gerçekleri söylemek zorunda kaldığında iştahın yerinde olacak mı?
Üf, amma gıcık şeysin kızım ya. Bırak artık şu oyunu.
Neden bırakacakmışım? Kaybettin, katlanacaksın.
Gıcık yaratık.
Emre, benim bir fikrim var.
Neymiş?
Tamam yeter.
Hah.
Makbuş ne yapıyorsun? Çok koydun.
Aman kızım ben işimi sağlama alayım da. Neme lazım? Bak bu Hakan'ın, bu da Simge'nin evladım, tamam mı?
Sakın karıştırma, tamam mı?
Aa, merak etme evladım. Ben yapacağımı bilirim.
Buyurun.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık Makbuş Sultan.
Aman evladım dikkat et dökeceksin. Özene bezene yaptık o kahveyi.
Sağ ol.
Annemle babam balayına Maldiv adalarına gidiyorlar. Ne şahane değil mi?
Aman pek şahane.
Bu arada Emre sana bir şey soracağım. Hani okulda diyordun ya.
Bir dakika. Asıl ben sadece gerçekleri söyleyen biri olarak senin o okulda bize yaptığın şu parlak zekalı oyunlardan, bize hazırladığın tuzaklardan bahsetmek istiyorum.
Çabuk sustur şunu Özge.
Sadece ben istediğimde doğruları söyleyeceksin.
Nedenmiş öyle bir kural koymadık ki?
Evet, senin yerine yağmur sarar soruları.
Bana oyun oynuyorsunuz, bunu öğretirim.
Ödet bakalım ödetebiliyorsan.
Bu oyundan vazgeçiyor musun? Yoksa okulda yaptığın o iğrenç oyunlardan bahsetmeye başlayayım mı?
Tamam tamam vazgeçtim, uyuz.
Evladım soğutmadan içsene şu kahveni.
Aa, Hakan'cığım evde çikolata var mı? Çikolatayla kahveye bayılıyorum da.
Tabii hayatım. Sen yeter ki iste.
Ben de isterim.
Tamam canım. Başka isteyen var mı?
Belim kırılacak ya. Nerede kaldı bu adam ya? Üf, kaç saat oldu? Bu da kaşındırıyor zaten. Ay acaba hangi kılıkta gelecek? Humphrey Bogart kılığında mı? Ay Merlin o adamla film çevirmiş miydi ya? Brad Pitt demek ki. Yok. Tom Cruise da olmaz ki. Teyzesi yaşında Merlin onların. Üf, rahmetli oldu kadın kaç yıl önce. <laughs> Ay, ay çok çılgın Volkan ya.
Ben geldim.
Geldin mi? Hadi gel.
Hadi kapa gözlerini.
Tamam kapatıyorum.
Şimdi açabilirsin.
Ay! Bu ne be? Naciye teyze.
Evet.
Kıl yumağı, kıllara bak.
Aa, kapamak için bunu koydum ya. <laughs> Bazıları sıcak sever. Jack Lemmon. Nasıl ama?
İğrenç. Her şeyi mahvettin Volkan. Çok soğudum senden ya.
Soğudun mu?
Çok soğudum.
Heh.
Hayallerimi yıktın itici. Bütün hayallerimi yıktın. Ah!
Of Allah'ım şükürler olsun. Allah'ıma şükür. Çok uğraştım ama değdi. <laughs>
Çantamla ceketimi unuttum. Ah! Salak.
Şakir Hanım'a helal olsun valla. Kafesledim ayol adamı. <laughs> Aşkım diyorum ki düğünümüzü büyük bir otelde yapalım. Ne? Ne dersin?
Ne düğünü?
Ay ne düğünü olacak canım, bizim düğünümüzü.
Sen taktın iyice şu evlilik işine Simge.
Ama hayatım.
Lütfen uzunca bir süre bu evlilik konusunu açmayalım canım. Yani başka bir şey düşünmez misin sen?
Ama Hakan.
Bunalttın canım beni. Hep aynı şey, hep aynı şey.
Yürü kızım gidiyoruz.
İyi geceler.
Bak gidiyoruz ama.
İyi, yarın görüşürüz. Ay ne bu ya? Takmış bir evlilik mevlilik.
Ya.
Bu kahve ne güzel olmuş ya Makbuş Sultan.
Nana yaptı evladım, ondan bu kadar tatlı olmuştur.
Afiyet olsun.